Dostlarım selamlar, yeni bir CaseHug videoma hepiniz hoş geldiniz. on yedi tane bıçak çekilişim devam ediyor. Eğer hala katılmadıysanız nasıl katılacağınızı hızlı bir şekilde gösteriyorum. Öncelikle CaseHug'a giriş yapıyorsunuz. Daha sonra F B B kodumu kullanarak CaseHug'a ne kadar fazla bakiye yüklerseniz hem o kadar fazla çekilişime katılıyorsunuz hem de kazanma şansınız artıyor. F B B kodum sizlere yüzde yirmi bonus veriyor. on dolarınız on iki dolar, yüz dolarınız yüz yirmi dolar, bin dolarınız ise siteye bin iki yüz dolar olarak geliyor. Daha sonra Giveaways bölümüne tıklayıp F B B kodumu burada aratıp ne kadar bakiye yatırdıysanız o kadar çok çekilişime katılabiliyorsunuz. Mesela bu çekilişlerime katılım sayısı çok düşük. on dokuz kişi katılmış. Mesela iki bin yüz dolarlık bir tane karambit çekilişimiz var. Ona on sekiz kişi katılmış. Katılım sayısı düşük. O yüzden katılmayı unutmayın abi. Hadi gelin güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Şimdi beyler yeni bir etkinlik kasası geldi. Bunu denemeden tabii ki de kasa savaşına başlamıyoruz. Önce bunu deneyeceğiz. Bakalım içinden güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Şuraya beş yüz dolar verdik. Bakalım geri getirisi ne kadar olacak? Şu anda sitede inanılmaz itemler çıkaran e, insanlar var. Biz daha sonra deneyeceğiz ama, e, bakalım bu kasa savaşımız nasıl geçecek? Şimdi elli dolar kasadan yüz yirmi dolar çıkmış bir tane. yüz elli dört dolar da en sağdaki bota çıkmış. Onun dışında on iki dolar. Yani şöyle baktığın zaman kar ettirdiği senaryoda iki buçuk katı, battığımız senaryoda da yine, e, yarısını falan kaybediyoruz bakiyemizin. Şu ana kadar sadece bir tane katladığımız item olduğu için de çok da yararlı bir kasa olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bak mesela doksan dolarlık çok güzel bir A K skin'i çıktı buna. Ee, bir de Asimov çıktı. Biz bu kasa savaşını her türlü kaybettik gibi duruyor. Derken Steve son anda bir bıçak geldi. Ama her türlü adam öyle bir fark attı ki bize asla geçemeyiz. Yani ben beğenmedim bu kasa savaşını çünkü toplam bin beş yüz dolar verilip bin iki yüz dolar alındı. Hatta bin yüz dolar bile olabilir. O yüzden çok da iyi bir kasa olduğunu düşünmüyorum. O yüzden gideceğiz sitenin en çok açılan kasalarının en pahalısından devam edeceğiz. Bu yüz yirmi dolarlık kasa en fazla açılan kasaymış. Kedim miyavladı. <laughs> Neyse izleyelim bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Gel buraya. Evet şöyle ikinci kasamızdan da para eden bir şey çıkartamadık. Üçüncü kasaya geçtik. Ne var? Aha, Royal çıkardı poker. Büyük ihtimalle bu pokerin çıkardığı itemi biz çıkartamazsak kaybedeceğiz ama God Knife geldiği için şanslıyız. Hem de Phase dört gelmiş. Emerald bile değil. Hala geçebiliriz o yüzden. İzlemeye devam edeceğiz. Hala beşinci kasadayız. Çok kasamız var daha. Yani kasanın fiyatı yüz yirmi dolar. Sadece bir tane yüz yirmi doların üstünde item çıkarmışız. O kötü oldu bizim için.
Aha, pokere yine bir Royal çıktı. Eyvah, bu daha pahalı. Şöyle bir baktık, üç yüz otuz sekiz dolar. Yani bize hiçbir şey çıkmıyor diyecektim ama hadi oğlum. Lütfen lan. Karambit gelsin bize de. Karambit. Parakort ne kanka? Yani iki yüz elli dolarlık parakort çıkardık. Çok kötü oldu. Şu anda iyi gitmiyor kasa savaşı bizim için. Derken üç yüz dolar çıkarmışız. Ya aramızdaki fark çok düşük ama yine de kazanabileceğimize inanamıyorum arkadaşlar ya. Hadi lan. Son kasaydı. Evet, kazanamadık. bin iki yüz verip üç bin dört yüz aldı. ikide sıfır yaptık. Hemen bir yeni kasa savaşıyla devam ediyoruz. Savaş oluştur dedim. Bakalım güzel bir kasa bulabilecek miyiz şu anda? Eski kasalara geri dönüş yapacağız. Yapacak bir şey yok. Joker modunu seçtim. Şimdi abi bize bir beş yüz dolarlık bir kasa lazım. beş yüz altı yüz dolar arasında güzel bir kasa bulduğum anda o kasadan yapıştıracağız, gideceğiz. Aha da Call Me Joker diye bir kasamız var abi. Geldik bunun. Normalde kasanın ismi Call Me. E, Joker'i de zaten Joker modunda açtığımız için koymuşlar. Bu kasa savaşına Baron modda katılacağız. üç kişilik başlatıyorum. bin iki yüz dolar verip bakalım bu kasa savaşını kazanabilecek miyiz? İlk kasalarımız açılıyor. Ne geldi? Royal tabii ki de bize çıkmadı. Isamu'ya çıkmış. İçinde de çok pahalı itemler duruyor. Kelebek Tiger Tooth çıkardı iki bin üç yüz dolarlık. Yani çok da iyi değil aslında. Biz de Royal çıkardık. Hadi lan. Desert Hydra istiyorum buradan. Desert Hydra çok güzel abi. Factory New olsaydı tadından yenmezdi ama Field Tested gelmiş. İki Royal aynı anda çıktı. Bizimki daha pahalı olursa neden olmasın yani. Hadi yeriz yeriz. Bir Hydra daha çıkardık abi. Yine aynı şekil Field Tested gelmiş. Devam. Çok güzel. Buna da okeyiz bu arada. Şu anda sitede var ya, millet var ya hol çıkarıyor feci şekilde. Hangi kasaları açıyorlar bilmiyorum ama az sonra biz de açarız. Derken Bula'ya bir tane daha Royal çıktı. Hadi lan. Karambit Ototronik kaç para? bin altı yüz dolar. Hala öndeyiz. Son dört kasa. Yani geçilebilir bir fark atamadık arkadaşlar. O yüzden, e, korka korka izliyorum. Bir anda geçebilirler bizi. Son iki kasadayız. Hadi lan artık. Güzel, en azından bıçak çıkardık diyebiliriz burada. Son kasa. İşte bu kadar beyler. Son kasadan bile Royal çıkardık. Şu an daha fazla katlayabilecek miyiz onu göreceğiz. Bir hidramız daha oldu. Yani bir kasadan üç tane <laughs> hidra çıkardık. bin iki yüz dolar verip dediğim gibi üç bin dört yüz dolar aldık. Gayet iyi. Az önceki zararlarımız da böylelikle, e, kâra dönüşmüş oldu. Hadi son bir kasa savaşı yapalım o zaman. O da ne olsun biliyor musunuz? Şu Spider kasasını az önce açıp battık. Bu sefer gideceğim Joker modda açacağım. Hatta dört kişilik share mod istiyorum abi. Ee, yine eşit modda katılacağız. Ee, ve dört tane bot ekliyorum bu sefer beyler. Yani şuradan ne çıkarsa çıksın dörde bölünecek. O yüzden inşallah kasanın içindeki en pahalı item olan Talon Doppler Ruby'yi çıkartabiliriz. Şöyle bir baktık. Ee, henüz bir tane bile gelmedi.
Lütfen bir tane çıksa çok güzel olacak. Bak Ursus Doppler Ruby de okey. Ama paramızı katlayabilmemiz için bize Talon Doppler Ruby lazımdı. Onu da göremedik maalesef. Derken iki Ruby birden geldi beyler. Ne kadar vermiştik buraya hatırlamıyorum ama bin üç yüz elli dolar geldi. Sizler de CaseHug'da F B B kodumu kullanmayı unutmayın.